Malatya yakınlarında Aslantepe yerleşim bölgesinde yapılan kazı çalışmalarında bir yöneticiye ait olduğu sanılan mezarda M.Ö. 3000'li yıllara ait kılıçlar ve süs eşyaları bulunmuştur. Bu bilgiye bakılarak 1-2-3 yorumlarından hangileri yapılabilir? Milattan önce 3000'li yıllara, milattan sonra günümüze kadar yaşanan 2000 yılı da katarsak bu yerleşim yerinin günümüzden yaklaşık 5000 yıl önce var olduğunu kabul ederiz. Öte yandan bu mezardan kılıç ve süs eşyalarının çıkması Aslantepe'de yaşayanlar maden işlemeciliğini öğrenmişlerdir yargısını doğrulayan bir bilgidir. Bütün bunlara karşın bölgede yapılan saldırılar siyasi yapının bozulmasında etkili olmuştur yargısına dair yukarıdaki paragrafta herhangi bir bilgi bulunmamaktadır. Birinci ve ikinci öncüllerin yer aldığı C seçeneği doğru cevap.